Sevgili boğalar, yükselen boğalar, 11 Haziran saat 10.44'te Yay burcunun 20 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Artık hepimiz biliyoruzdur, yeni aylar başlangıçları, dolunaylarda hayatımızdaki aslında bitişleri gösteriyor. 23-25 Haziran'a kadar konulardan bahsedeceğiz. Sizin 8. evinizde oluyor bu dolunay. 8. ev konuları neydi aslında? Böyle miras, nafaka, krediler, bankalar, böyle ortaklı işlerden elde ettiğimiz gelirler, yani başkalarının ceplerini de gösteriyor. Eğer evliysek eşimizin de cebi. Buralarda aldığımız kararlar varsa, başlattığımız işler varsa, mesela bir kredi başvurusu varsa bunun olumlu bir sonucunu alabilirsiniz. Böyle nafaka davanız ya da bir miras davanız varsa bununla alakalı yine güzel bir sonuç gelebilir. Paradan yana özgürleşeceğiniz bir dolunay olacak sizin için. Yani varsa borçlarınızı kapatabilirsiniz. Alacak verecek dengenizi sağlamak için de size aslında güzel kazançlar da getirecektir bu dolunay. Psikolojik olarak kendinizi özgürleştirmek istediğiniz sizin de ne varsa aslında bu dolunayı yine kullanabilirsiniz. Yay burcunda olan dolunaylar bizi daha çok özgürleştirme isteğiyle aslında götürür. Sizin de bu alanlarda daha çok aslında maddi alanlarda özgürleşme isteğiniz çok daha yoğun olacaktır. Gökyüzü de sizi bu anlamda destekliyor efendim. Güzel bir süreç diliyorum.